Arkadaşlar merhaba. Hepinizi saygıyla selamlıyor. Sağlıklı ve huzurlu günler geçirmenizi temenni ediyorum. YouTube Üniversitesi bünyesinde sürdürmekte olduğumuz İş ve Sosyal Güvenlik Hukuku dersinde bu hafta sizlerle vize sınavına yönelik, ara sınava yönelik olarak bir çalışma videosu videosunu ile karşınızdayız. Değerli arkadaşlar, İş ve Sosyal Güvenlik Hukuku dersi iki ana bölümden oluşmaktadır. Biz ilk 11 haftalık bölümde genel olarak iş hukukunun, özellikle bireysel iş hukukunun temel kavramlarını